20 Mart 2021 Cumartesi gününden günaydın, sevgiler herkese. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hemen gökyüzüne geçelim sizi bekletmeden. Bugün Güneş Koç burcuna geçecek. Enerjimizi yükseltecek dedik, 20 Nisan'a kadar başlangıçları temsil ediyor. Güneşin Koç burcuna geçmesiyle ilgili video yayında burçlarınızı anlatmıştım. İzlemeyenler oradan detaylıca izleyebilir. Bugün evet yine ayımız İkizler Burcu'nda, Mars da İkizler Burcu'nda. Bugün iletişimin yine önde olduğu ama aynı zamanda kısa seyahatlerle ilgili bazı konular, düzenlemeler gündemde olacak önümüzdeki birkaç hafta aslında öyle olacağını düşünüyorum. Yine eğitimle ilgili konular, yakın çevre ilişkilerimiz, ticari konular, araçlar, otomobiller gündemde olabilir. Bunlarla ilgili bazı düzenlemeler, alım satım, vergi işlemleriyle ilgili bazı konular bu hafta yine gündemimizde olacak ama bugün de bizim bireysel olarak gündemimizde olabilir. Bunların bakımı vesaire. Dijital konular. Yine bugün internetle, iletişim cihazları ile ilgili konularımızı gündeme getirecek bazı olaylar gündemde olacaktır. Onun dışında bugün akşam saatlerinde Ayın Jüpiter'e güzel bir açısı var saat 8 sıralarında. Fakat hemen ardından Neptün'e bir karesi var. Tabii Merkür'ün Balık burcunda olmasından dolayı hassas bir enerji açığa çıkacaktır. Kendimizi biraz suçlu hissedebiliriz, yorgun hissedebiliriz. Kendimizi biraz daha böyle motive edecek şeyler bulmakta zorlanabiliriz. Huzursuzluk, korku, endişe, suçluluk duygusu mesela burada biraz daha kendimizi affetmek aslında burada önemli olan. Yani kendimizle barışık olmak diyelim. Venüs de çünkü bugün Balık burcunda ve yücelim derecesinde hala 27 derecede. Kendimizle ilgili bazı konuları fark etmemiz, kendimizin hatalarını veya işte yorgunluklarımızın sebeplerini de düşünmeliyiz belki. Öyle düşünürsek biraz daha işler bizim için kolay olabilir. Çünkü gece saatleri biraz yorucu olacaktır. Jüpiter'in Ay'la uyumlu açısı da bir o kadar da bizi duygusal olarak o depresif halden çıkaracak olumlu gelişmeler, yardımlar, beklemediğimiz alandan bazı destekler almamızı da sağlayabilir. Ama genel olarak tabii ki ayın ikizler seyahati, işte yönetici gezegenin Mars olması, kendimizi hırpalayabiliriz, ilişkilerde bunu yaşayabiliriz ve birçok konuda da kendimizi anlatmak üzere bir enerji çalışacaktır. Anlatmak, ifade etmeye çalışmak, Dinleyen birilerini bulmak ya da bulamamak, Merkür'ün pozisyonundan dolayı da içimizi açamamak, kendimizi ifade etmeye çalışmak ama bir türlü belki bunu beceremediğimizi düşünebiliriz en azından. Ve kendimizi suçlayabiliriz. Yani mental ve ruhsal olarak bir yorgunluk verebilir bu durum. Fakat akşam saatleri geçici olacak, onu söyleyeyim arkadaşlar. Kendinizi yıpratmamaya çalışın. Bir taraftan da Merkür'ün Satürn'le olan olumlu yaklaşımı sürüyor. Bu yarın kesinleşecek. Yaşamımızda bizi zorlayan, çıkmaza sokan herhangi bir kişi veya konuyla ilgili bizim daha kendimizi zinde, yukarıda ve ateşleyici, teşvik edici, öne çıkarıcı destekleri daha kolay bulacağımızı söyleyebilirim. Biraz öğrenmek, yani eğitim diyorum. Aslında bunu biraz açarsam hani öğrenmekle ilgili diyelim. Bilmediklerimizi bilmek, kendimizle ilgili olacaktır bu. Fark edemeyişlerimiz, farkındalıklarımız, göremediklerimiz, belki çok derinde kalmış, bugüne kadar hep gözünüzün önünde olmuş ama fark edemediğimiz bazı alışkanlıklarımız olur, hatalarımız olabilir. Yapmak isteyip yapamadıklarımızla ilgili. Biraz daha derin bakabilir ve kendimizi görebiliriz. Hatalarımızı da görebiliriz. Neden ve niçinleri de görebiliriz. Biraz suçluluk duygusu yapabilir ama burada Venüs'ün bize dediği de biraz kendimizi önemsememiz gerektiğini, değerli olduğumuzu bilmemiz gerektiğini işaret eden bir yerde. Tabii bu haftalık videolarda bu hafta enerjimiz gerçekten yukarıda olacak. Anlatacağım hepsini. Ama bugün birazcık böyle sakin, sessiz, içe dönüp susmak belki de bugün güzel olan olacak. Susmak da birçok soruya cevap vermektir. Yalnızlaşmak iyi gelebilir ama kendinizi sevin, bunu unutmayın. Burçlarınıza geçiyorum hemen sevgili arkadaşlar. Koç ve yükselen burcu koç olan sevgili arkadaşlar. Bugün aslında tam da bu anlattıklarıma uygun bir ruh hali içinde olabilirsiniz. Balık burcu stelyumu sizi hala yalnızlaştırıyor. Biraz öfkelerinizle yüzleşebilirsiniz. Bazı gizli konuları araştırmak, merak etmek, bilmediklerinizle yüzleşmek, bunlar kendinizle de ilgili olabilir. Böyle bir enerji verecek. Yine yakın çevre enerjiniz de yüksek ve kardeşlerinizle olan ilişkileriniz yine ön planda olabilir. Onun dışında akşam saatlerinde tabii bu yalnızlık, içe kapanma, sorgulama, melankolik bir duygu olabilir. Melankolizm sizin için daha geçerli. Ama yarından itibaren bugün güneş sizin burcunuza geçiyor ve siz önümüzdeki bir ay bu duygu halinden, çünkü bir süredir yormuş olabilir özellikle yükselen koçları bu durum. Yarından itibaren burada bazı şeyler sizin için değişmeye, artık netlik kazanmaya başlayacak sevgili koçlar.
Boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlar, bugün maddi konulara çözüm bulmak için bazı harcamalar yaptıysanız da bunların ödemeleriyle ilgili olabilir gündeminiz. Güneşin bugün Koç burcuna geçmesiyle bu alan biraz harekete geçecek. Tabii 7. ev ilişkiler de biraz sizin için daha belirleyici olmaya başlayacak. Ancak Merkür'ün tabii ki bu balık seyahati sosyal çevreniz duygusal, çok daha duygusal yapmış olabilir. Çok daha hassas yapmış olabilir sizi. Maddi konularda çıkmazda hissediyor olabilirsiniz. Çözüm arıyor olabilirsiniz. Ve uzun süreden beri de parayla ilgili bazı belirsizlikler yaşayan boğalar, kararsızlıklar, korku, endişe bu alanda varsa bunlarla ilgili çözüm bulmak için birazcık daha sabretmenizi tavsiye ediyorum. İkizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, evet Ay da Mars da hala bugün burcunuzda ve tabii ki de size meslek hayatı, ailevi konular ya da hayatınızın tümünü ilgilendiren alanda bir süredir yaşadığınız kararsızlık, bir netlik olmaması, bazı bu alanda ne yapacağım diye endişeler içerisinde olmanız mümkün. Ve burada tabii yükselende de bir Mars olduğu için fiziksel enerjinizi doğru kullanmanızı tavsiye ederim. Sağlık sorunları yaşamamanız için mental ve fiziksel olarak bazı yorgunluklar fiziksel sağlığınızı etkileyebilir. Buna özen gösterme, özellikle beslenmenize özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Ve gece saatlerinde tabii Neptün'le Jüpiter'le olan ayın açıları sizi daha çok etkileyebilir. Hani bir değişken grup burç olarak. Burada belirsizlikleri, bazı konularda korku ve huzursuzlukları geçici olarak yaşadığınızı söylemem lazım. Ve daha net, daha kararlı olmanız için de bugün öğleden sonra Güneş'in Koç burcuna geçmesiyle daha farkında olarak bakarsanız eğer buradaki sorunları bir ay boyunca daha gerçekçi bir yaklaşımla, daha mantıklı bir yaklaşımla aslında öyle diyelim, yoluna koyabilirsiniz. Yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlar, bugün Ay İkizler Burcu'nda, tabii sizin 12. evinizde daha sezgisel bir durum çalışacaktır. Kendinizle ilgili planladığınız bir hayat ya da önümüzdeki süreçle ilgili, belki de önümüzdeki hafta olabilir. Bu planları yapmak için güzel bir gün olacaktır size. Ama aşırı hayalperest olmamaya çalışın veya umutlarınızı kendi kendinize önünü kesmeyin. Hayallerinizin ölçüsünün farkında olun lütfen. Burada umutsuzluğa kapılmak motivasyonunuzu düşürebilir. Sakın bunu yapmamaya özen gösterin. Bugün Güneş Koç burcuna geçecek. Sizin hayat merkeziniz 10. evinizde olacak. Lütfen o videoyu izleyin. Daha net, daha kararlı, daha coşkulu bir hayat için güçlü hissedeceksiniz kendinizi.
Aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, evet, bugün 11. evinizden geçen Ay ve Merkür. Bugün bizim için biraz daha sosyal bir gün olabilir. Arkadaşlar, gruplar, eş, dost ya da sevdiğimiz hobilerimizle veya gruplarla bazı aktiviteler içerisinde olabilirsiniz. Ve kendinize daha fazla zaman ayıracağınız kesin. Akşam saatlerinde ayın Neptün'e ve Jüpiter'e olan açıları da zaman zaman sosyal alanınız olabilir ya da yakın çevrenizi ilgilendiren konularda bazı kararsızlıklar yaşıyor olabilirsiniz. Bazı geçimsizlikler yaşadığınız insanlar varsa çevrenizde bu kişilerle alakalı bazı kararlar vermeye kalkışabilirsiniz. Fakat iyi düşünmeden karar vermeyin derim. Bir de şunu söyleyeyim, sizin 7. evinizden geçen Jüpiter ve Satürn orada hem zaman zaman size bazı fırsatlar verse de yani ilişkilerle ilgili bir kısıtlama da yapıyor. Yani istediğiniz gibi rahat hareket etmekte engelleniyor olabilirsiniz. Bu tabii Mayıs ayından itibaren biraz daha yerini başka bir enerjiye bırakacak. Daha rahat ilerleyeceksiniz. Başak ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlar, bugün işiniz, gücünüz, kariyeriniz, duygusal hayatınız olabilir. Biraz öne çıkacak. Çünkü kariyer evinizden geçen ay oradaki düğümlerle, oradaki Mars'la kavuşuyor. Biraz hırçın bir süreç geçiriyor olabilirsiniz. Mesleki anlamda biraz mücadeleci bir süreç olabilir. Fakat akşam saatlerinde buraya bir destek var sevgili Başaklar. Yine özellikle hani sağlıkla ilgili bir gerçek varsa, güncel hayat ve iş hayatı diyelim. İş hayatı yanınızda çalışan ya da birlikte çalıştığınız insanlarla ilgili güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Fakat belirsizlikler biraz ilişkilerinize de yansıyor olabilir. Belirsiz kalan bazı ilişkilerle ilgili biraz daha akşam saatlerinde melankolik olabilirsiniz. Kendinizi suçlayabilirsiniz en azından. Böyle bir ruh halinde olabilirsiniz ama geçici bir etki. Ama tabii ki de size etkiler çünkü yönetici gezegeniniz Merkür Balık burcunda. İlişkiler evinizden geçtiği için de orada Balık burcundaki duygusallık yoğun, belirsizlik yoğun hayatınızda. Merkür'ün burç değiştireceği ay sonundan itibaren buradaki belirsizlikleri çözebileceksiniz. Teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar bugün ayın desteğini alan bir burçsunuz. Hava grubunda ay daha dışa dönük bir etki. Sevinçli, huzurlu bir gün olabilir. Seyahat planları yaptırabilir size. Eğitimle ilgili konular da keza yüksek eğitim mesela daha çok gündeminizde olacak. Kendinizi geliştirmek Farklı deneyimler yaşamak için de güzel bir süreçtesiniz. Akşam saatlerinde ayın 6. evinizden geçen Venüs'e, Neptün'e bir karesi var. Burada sağlıkla ilgili konularda bazı düşüklükler yaşayabilirsiniz. Ayak sağlığı mesela olabilir veya biraz daha maddi alanda da bazı düşüklükler, motivasyon düşüklüğü verebilir. Fakat gece saatlerine doğru yine ayın Jüpiter'le uyumlu bir açısı olduğu için ruhsal olarak kendimizi iyileştirecek daha faydalı bazı konular düşünebilir. Yardımlar alabilirsiniz. Gökyüzü şu an sizi destekleyen pozisyonda, hem ayın bulunduğu pozisyon hem Jüpiter'in bulunduğu pozisyon. Dolayısıyla çok daha kolay, özellikle ilişkilerinizi düzenleyeceğiniz bir süreç. Güneş de bugün sizin karşı evinizde geçiyor Koç burcuna. İlişkileri düzenlemek, ortaklıklarla ilgili ilerlemek için güzel bir ay başlıyor. Akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, gökyüzü aslında sizi destekliyor. Su grubunda bir Merkür var ve Venüs. Tabii her ne kadar zorluk çekseniz de bir şekilde kolaylıklar sağlıyor olmalı size. Bugün paylaştığınız kaynaklarınız önde olabilir. Eşiniz, ortağınız olabilir, ailevi konular da olabilir. Miraslı konular mesela. Bunlarla ilgili konular görüşülüp konuşulabilir. Ödemeler, ödeme planları yine günün ana konusu olacaktır. Akşam saatlerinde ayın hem Merkür'e hem de Neptün'e olan karesi duygusal olarak size çok zarar verecek bir durum değil ama biraz ilişkilerinize, çocuklarla ilgili durumlarda bazı melankolik, duygusal hassasiyetler ortaya çıkabilir sizin için ama geçici bir etkidir. Ve daha sonrasında da Jüpiter'le ayın uyumlu bir açısı var. Bu da ailevi ortama, evinize, yuvanıza, yaşadığınız mekanla ilgili güzel gelişmeler, güzel haberlere işaret ediyor olabilir. Yay ve yükselen burcu yay olanlar, 7. evinizden geçen ay, ikili ilişkileriniz, ortaklık, evlilik, partner ilişkilerinizle ilgili alandan geçiyor. Burada bir mücadele içinde olabilirsiniz. İşleri yoluna koymaya çalışabiliyor. İşleri yoluna koymak için emek harcıyor olabilirsiniz bir süredir. Aile içerisinden gelen, yaşadığınız mekan veya orada bir değişiklik yapmayı düşünenler bugün biraz paniğe, karamsarlığa kapılabilir. Akşam saatlerinde özellikle geçici bir etki olduğunu söylemeliyim. Ama daha sonraki saatlerde Jüpiter'in aile yapacağı olumlu açı ise bazı motivasyonunuzun düştüğü yerlerde yakın çevre ilişkilerinizin önemini fark edebilir. Oradan yardım ve destek alabilirsiniz. Özellikle tabii sizin yönetici gezegeniniz olduğu için bugüne kadar şöyle söyleyeyim, yani ektiğini biçme diyelim. Mutlaka birilerine çok yardım etmiş olmalısınız ki size de çok güzel bir yardım gelecek. Sevgili yaylar, bu akşam saatlerinde özellikle yükselen yaylar güzel bir gün geçireceksiniz. İstediğiniz noktaya varmak için de Mücadele etmeye lütfen devam edin. Oğlak ve yükselen burcu oğlak olanlar 6. evinizden geçen ay günlük hayatınızı hızlandırıyor olabilir. Mars da orada. Sağlıkla ilgili gelişmelere de daha yoğun bir zaman ayırıyor olabilirsiniz. Fiziksel aktivitelerde yine yoğun olacağını söyleyebilirim. Ve bu akşam saatlerinde buraya bir Neptün karesi var. Ama bir Jüpiter de desteği var tabii ki. Jüpiter desteği ekonomik, maddi anlamda bir rahatlama getirirken Neptün'ün karesi de burada bazı nörolojik konuları tetikleyebilir. Daha agresif ya da melankolik olabilirsiniz. Hani 6. ev karşısı 12. ev olduğu için duygusal anlamda biraz sizi zorlayıcı bir akşam geçirebilirsiniz. Ama geçici olduğunu unutmayın. Aynı zamanda Venüs'ün de tabii Balık burcunun son derecesinde 3. evinizden geçtiğini görüyoruz ve biraz daha böyle kendinizi sevmek, kendini affetmek, kendine barışık olmak gibi çalışmalar, aslında destek verici çalışmalar yapmanızı tavsiye ederim. Kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, bugün ayın ve Mars'ın pozisyonu aşk ilişkileri, çocuklar, oradaki keyif ve eğlence, hobiler, sanat gibi durumları, yaratıcılığınızı aslında ortaya çıkartacak bir enerji var orada. Ama akşam saatlerinde buraya ikinci evden gelen bir kare, fakat yükselenizden gelen de bir destek olacağı için melankolizmi arttıran bir durumdur burası. Sizi çok direkt etkileyeceğini sanmıyorum ama burada özellikle ilişkilerle ilgili, çocuklarla veya işte dediğim gibi aşk hayatıyla veya parayla da ilgili, hani şans oyunlarıyla da biraz ilgileniyor iseniz eğer, para piyasaları diyelim daha fazla. Burada bazı hayal kırıklıkları yaşama potansiyeli var. Dikkat edin, geçici bir etkidir. Orada o saatlerde önemli bir adım, önemli bir görüşme, konuşma yapmamayı tercih edin. Daha sonraki günü bekleyin. Çünkü Güneş'in Koç burcuna geçişi birçok şeyi hayatımızda hepimizin değiştirecek, belirleyici olacak çünkü. Ama gece saatlerinde dediğim gibi Jüpiter'in desteği var. Her şekilde şanslı bir yıldasınız. Jüpiter'in koruması var hayatınızda. Yükselenden, güneşinizden bir Jüpiter geçiyor. Yine destek alarak eğer zorlu bir akşam da geçiriyorsanız atlatacaksınız. Keyifli bir cumartesi diliyorum. Balık ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar. Evet, ay 4. evinizden geçiyor. Ev hayatı, yaşadığınız mekan bugün biraz daha birinci önceliğiniz olacaktır. Hayatınızı biraz daha evinize yönelik ya da günlük planlarınızı ona yönelik yapacaksınız. Günlük aktiviteler oldukça hızlı ve yoğun olabilir. Tabii ki burcunuzdan geçen bir Merkür var. Burada sezgileriniz, hayal gücünüz de çok güçlü çalışıyor.
Bu hayal gücünü güçlendiren konularda daha fazla ailevi ve yaşam yeriyle ilgili çalışıyor olabilir bugünlerde. Biraz daha evinizle ilgili, işte aile büyükleriyle ilgili konular veya belki bir mekanın değişikliği, el değiştirme mesela, işte satma, kiralama gibi durumlarda bazılarınız için çalışacaktır. Ama gece saatlerinde burada bazı olumsuzluklar hani duygusal olarak gelebilir. Geçici bir etki, lütfen etkilenmemeye çalışın ya da geçici olduğunu bilin en azından. Fakat gece saatlerine doğru tekrar buraya bir destek var. Bu defa Jüpiter desteği var. Jüpiter her şeyi kolaylaştırır ve buraya daha pozitif bir akış sağlayacağı için ummadığınız bir yardım veya bir duygusal destek alabileceğinizi söyleyebilirim. Sevgili arkadaşlar, güzel bir cumartesi geçirmenizi diliyorum. Ve haftalık burç yorumlarınız için şimdi ben kamera karşısına geçiyorum. Kendinize iyi bakın.